Demon Slayer'da Shinobu diğer hashiralar hakkında ne düşünüyor? Giyu ile başlarsak Shinobu Giyu'ya gizliden gizliye aşıkmış ve Giyu'nun daha arkadaş canlısı olmasını ve daha konuşkan birisi olmasını istiyormuş. Tengen'e gelirsek Shinobu Tengen'i pek sevmiyormuş ve Tengen Aoi'yi kaçırmaya kalktığında aralarında anlaşmazlık olmuş. Muichiro içinse Shinobu onun yaralarını tedavi edip hafıza kaybı tanısı koyan kişi ve Muichiro'nun harika bir çocuk olduğunu düşünüyormuş. Rengoku hakkında ise karışık düşüncelere sahip, onun iyi bir insan olduğunu düşünüyor. Fakat bir ara Rengoku ile zıtlık yaşamışlar. Obanai içinse onun son derece esnek biri olduğunu düşünüyormuş ve onunla sık sık kılıç hareketlerini geliştirmek için konuşurmuş. Mitsuri hakkında onun tatlı olduğunu düşünüyormuş ve Mitsuri'yi seviyormuş. Sanemi Shinobu'ya asla öfkelenmezmiş ve hatta ona kardeşi gibi davranıp ne zaman karşılaştılar halini hatırını sorarmış. Gyomei içinse Shinobu kalbinin derinliklerinden ona oldukça saygı duyuyormuş çünkü onun hayatını değiştirmiş.